Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Bu video efsane bir video. Çünkü hiçbir şekilde para harcamadan sadece kısa süreli bir emekle toprağınızdaki organik madde oranını yüksek düzeylere çıkararak hem toprağınızın su tutma kapasitesini artırırsınız hem de bitkinizin topraktan besin elementlerini almasını kolaylaştırırsınız. Organik maddemizi üretebilmek için bitkilerimizin artık sonbaharda ürün vermez bir halde olmasını bekliyoruz. Yani bahçemizi bozacağız. Bağ bozumu zamanına geldiğimizde bahçemize her ne dikmişsek, salatalık, biber, domates ne varsa bunların hepsini alıyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi tüm bahçemi temizledim. Örneğin burada patlıcan vardı. Patlıcanları, domatesleri hepsini bir yığın haline getirdim. Şimdi bu yığını yaparak yıllardır oluşturmuş olduğum organik madde şifresini sizlere de söylemek istiyorum. Arkadaşlar, alın ve sadece parçalayın. Bu parçalama ile hem yığınlar daha az havalanacak. Yani yığınınız içerisine çok az hava girdiği için, nispeten az hava girdiği için ısı muhafazası sağlayacak. Biliyorsunuz bunları çürütecek olan, parçalayacak olanlar mikroorganizmalar, yani bakteriler ve mantarlar. Bu bakteriler ile mantarların belli bir nem ve ısıya ihtiyacı vardır. Yani siz baharda geldiğinizde burada organik maddece zengin güzel bir gübre elde etmek istiyorsanız bu yığını üst üste koyacağız ve olabildiğince parçalayacağız. En önemli noktalardan biri ise kökleri toprakta bırakarak üzerlerinden kesmiş olduğumuz fideleri, dalları kestiğimiz anda hemen yapmaya gayret gösterin. Çünkü yeşil aksam bakterileri destekler. Bakteriler için bir karbonhidrat kaynağıdır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Hemen yapın. Kökleri toprakta bırakmamızın amacı neydi? Geçtiğimiz haftada söylemiştik. Toprağınızda yaşayan solucanlara ve mikroorganizmalara bir besin bırakın. Onlar da size ödül olarak onu gübreye çevirsinler. Seneye dikmiş olduğunuz zaman çok daha güzel, yüksek ürün alabilirsiniz diye. Burada olabildiğince küçük tanelere ayırmaya özen gösteriyorum. Önerilerimden birisi, bağ makasıyla bu işi yapmaya kalkışmayın. Çünkü eliniz acayip derecede su topluyor. Şu şekilde küçük bir nacakla ben bunları olabildiğince küçük tanelere böldüm. Özellikle üst üste koyuyoruz arkadaşlar. Bakın karışım şu şekilde ve bu yaklaşık 20 gün önce yapmış olduğum sadece domates dallarından oluşan organik madde gübrem. Burada çürüme çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Görüyorsunuz yoğun bir kahverengileşme var. Şurada ise diğer bir yığınım var. Yığınları olabildiğince üst üste koyuyorum ve nemlerini kontrol ediyorum. Bunun dışında herhangi bir karıştırma vesaire bir şey yapmayacağım. Şu şekilde gelip eğer çok kuruduğunu görürsem sulama yapıyorum. Bu sulamayı da kesinlikle ve ama kesinlikle klorsuz suyla yapıyoruz. Klorlu suyla yaparsanız bunları çürütecek olan bakterileri ve mantarları öldürmüş olursunuz arkadaşlar. Kardeşlerim, çok güzel tüyolarla karşınızdaydık. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.